Millet, ben Nuh. Bugün sizlerle beraber Conconcraft oynuyoruz. Evet gençler, yepyeni bir seriye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi John John evleri falan var. Conconcraft evleri. <clears throat> Burada herkes satın almış. Ben seriye biraz geç başlamış gibi bir şeyim şu an. Geç başlamış gibi bir şey derken geç geldim hani. Server'a giremedim ilk başlarda. Bakın gençler, bura yanlış bilmiyorsam videosunda gördüğüm kadarıyla Mustafa'nın evi gençler. Bizim Mustafa Kutbay'ın evi. Onu da bilirsiniz herhalde. Benim şu an evim yok. Deniz'in de var ama ben evsizim. Beni kimse, herkes evsiz bıraktı. Arsalar eklenecek gençler. Ben zaten param da kastım. Alacağım zaten. Ben geliştim gençler zaten. Hiç sorun yok. Yeni arsalar eklenince biz de evimize geçeceğiz. Ben şimdi geçici olarak Deniz'in evinde kalıyorum. Bakın bura Mustafa'nın evi diye biliyorum. Çünkü kil rengi Mustafa'nın videosundaki kile benziyor. Şimdi Deniz'in evine gidelim gençler. Deniz'in videosunu da izlemişsinizdir. İzlediği, hani onu takip edenler bilir. Deniz'in evi de bu taraf gençler. Şöyle göstereyim. Bu değil, bu değil. Şu ilerideki gençler. Şu Deniz kendine işaret koymuş zaten bulamazsak diye. Ama ezberledik yolu, hiç sorun yok. Gayet buluyoruz. Ben şimdi gençler bu arsa hani ortak gibi bir şeyiz biz Deniz'le. Geçici tabii ki gençler. Biz de arsamızı alacağız yakında. Şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi gençler. Sandığını falan açabiliyorum. Tabii ki şeyde açamıyoruz. Siz getirin adını. Gidip ben Mustafa'nınki açamam. Çünkü Mustafa'nın bana yetki vermesi lazım gençler. Bu şekilde gençler. Böyle yatak falan. John John evi gençler şimdi bura. Hani burası dediğim John John'un evlerinden yapmış adamlar. Biz de, bir de Türk serveri gençler. Server'a gelin beraber oynayalım. <clears throat> Bura arsalar 2. Şurada boş arsalar var ama oralar silinecek dendi. Ben oradan yanlışlıkla aldım 1 milyarım, bir k'm yani. Oraya gitti gençler. Yapacak bir şey yok. Silinecekmiş hani. Silinince biz kendimize yenisini alırız. Yapacak bir şey yok. Oyun bu. Hiç sorun değil. Şimdi ben adminle de konuştum zaten. Neyse gençler. Biz bugün benim bir planım var. Deniz'e sürpriz olarak. Deniz videoda görür zaten. Ama Deniz'e sürpriz olarak ben şu köşeye hem yemek açısından fazla acıkmıyoruz ama belki satarız da Havuç dükkanı, havuç satmayı düşünüyorum. Nasıl satacağımı inanın ben de bilmiyorum. Hani ayarlıyorlar onlar. Şöyle göstereyim hemen. Ama nasıl yapıldığını ben bilmiyorum. Admin bana öğretmişti ama ben unuttum gençler. Bakın böyle arsasına girdiğiniz kişinin de isimleri yazıyor bakın şu şekilde. Pros PvP falan diyor. Ben şimdi nasıl market açıldığını göstereyim. Bakın bu şekilde market açılıyor gençler. Pazarınız oluyor kısmen. İşte ne satıyorsanız onun ismi falan. Dediğim gibi admin bana öğretmişti ama ben unuttum. İlerleyen videolarda onu yaparız gençler. Bakın şu şekilde hani evler gayet normal John John'daki evler gençler. Şu şekilde gidelim. Bugün maden yapar mıyım hiç bilmiyorum gençler. Videonun şeyine bağlı. Editlemesi uzun sürüyor. Edit yapacağım artık çünkü introlarımız falan var. Evet, bizim evimiz böyle. Bir sonraki videoya Deniz'e söyleyeceğim. Hatta izlerse o bilir zaten. Şu dış killere kil alıp değiştireceğiz. Deniz için hani Deniz hangi rengi seçerse belki bir dahaki videoda Deniz'de olur. Biz sabah Deniz'den bayağı bir maden yaptık. Bu parayı da öyle kastık. Zaten oyuna ilk girdiğinizde şey alabiliyorsunuz gençler. Ev alabiliyorsunuz ama dediğim gibi arsalar hep dolmuş. 1000K veriyorlar size hediye olarak. Klanım da var gençler benim. Klanımın ismi Prolox. Bir saniye gençler, siyah ekran geldi, hemen düzeltip geliyorum. Evet gençler, şimdi geldim. Bakın adam ne güzel yapmış. Değil mi? Çiçek falan ekmiş. O çiçekleri aslında boya falan yapıp şey yapabiliriz. Şimdi ben şuradan eve bakayım bir tane. Demirimiz var mı? Çünkü tarla yapacağız gençler. 5 dakikada tarla yapabilirsek yapacağız. Eve hemen bakayım. Şuraydı. Girişi bu taraftan olması lazım. Deniz için diyelim. Deniz için tarla yapacağız. Kendimizin arsamız olunca kendimizi de yaparız. Hiç sorun değil. Şimdi gençler bakın burada da kasa anahtarları falan var. Biz denizde full maden yaptığımız için kasa kastık. Aslında en değerli kasa anahtarı bu. Ama en az bulduğumuz kasa anahtarı da bu. Ben bunu birini madende kaybettim. Sağlık olsun. O kasadan açınca da çapa gelmişti. Gençler şimdi denizin demiri var mıymış? Şöyle bakıyorum. Sanırım yok. Aynen yok. Şuraya bakalım. Benim demirim vardı aslında. Ama sanırım gitmiş.
Ne yapalım? Markete gider alırız. Şöyle gidelim hemen gençler. Şöyle market yazıp markete gidebiliyorsunuz. Türk serveri tamamen gençler. Adamlar yapmış, bize de oynamak düşer, videosunu çekmek düşer gençler. Benim şimdi 3877 lira param var. Şuradan işte marketten istediğinizi alabiliyorsunuz. 350 liraya 5 tane veriyormuş. Alsalım, alalım. Bir tane daha dokun dedi. Bir daha dokunayım. Lan kaç tane aldık? İki kere mi tıklamamız lazım? Dokunuyorum. Ha, aldık, tamam. Gençler. Ne ara büyü yaptınız abi ya. Adamlar çalışıyor. Buradan setler kapanmış, yok. Alınmıyor. Acaba bir şey deneyeceğim. Olur mu? Yok dem olmuyor. Olmuyor. Adamlar onu ayarlamış. Bakalım başka neler var. Kılıçlar. Setler kapalı. Seti kendimiz yaptık gençler zaten, şu şekilde göstereyim. Göğüslüğüm diamond. Elimdeki diğer demiri de satacağım gençler. Neyse şimdi şöyle bir şeye gidelim. Maden yazdım pardon gençler. Maden değildi. Orman olacak. Aynen. İşte böyle de bir orman var. Tabii bizim milletimiz böyle her yere daldığı için dağıtmış. Belirli bir çizgi var. Oradan sonrası şey yapıyoruz. Bakın aha, orada su var. Kimi yaptı? Hangi şey yaptıysa bu önceden yoktu gençler. Yeni yapılmış. Oy. Aşağı düştük. İşte böyle rastgele kazdıklarından aşağı düşüyoruz gençler. Şöyle ben çıkabilir miyim? Ben kova yapmadım değil mi gençler? Demir aldık ama yes be, crafting table'ımız yanımızdaymış. Şu şekilde o zaman bir crafting table yapalım. Kova. İşte Deniz aslında yapmıştı gençler ama kovayı. Bende değildi kova. Onda kalmış. Aşağı mı düştü? Yapma be. Sen benim can kurtaranımsın. Söyleyemedim. Heh. Çıkalım. Şu sulardan birkaç tane alalım. Lan şimdi bizi döküyor zannetmesinler. Yeni arsalar ne zaman eklenecek bilmiyorum arkadaşlar. Adminler ölüyorduk. Adminler ekleriz dedi ama ne zaman eklerler Allah bilir. Koy abi şunu.
Ne kadar kaldım yukarı. İşte böyle her yere eşerseniz olacağı buydu abi. Herkes böyle düşüyor gençler aşağılara. Bu ormandan işte tahtanızı falan kasıyorsunuz. Hani kar biyomu falan var. Aa, kastı. Dur gençler şöyle. Lan çık artık, çık. Şöyle çıkalım. Heh, çıktık. Elim gençler. Buradan su alalım. Hadi. İlla şu tepeye mi çıkalım ya? Tepeden çıkacağız. Alacağız mı illa? Aa, şurası herhalde kaynak. Aa, geri koydum. Ha, aldım. Aşağı doğru inelim. Şimdi gençler eve gidelim ve tarla yerlerimizi belirleyelim. Gençler şöyle ne yazıyorduk? Ha, arsalar yazıyorduk gençler. Arsalar. Bizimki 2'de gençler. Arsalar 2'de. Server şu an 50 kişilik gençler. Şu an 39 kişi var. Server bildiğim kadarıyla 100 kişi olması olacak ama ne zaman olacak onu da bilmiyorum. Şimdi ilk 50 kişini idare edin diyor gençler. Ben şurada Mustafa'nın evi yine söylemişimdir. Yani en azından bura diye biliyorum gençler. Belki bura değildir. Mustafa oyunda mı? Olabilir gençler. Mustafa oyunda olabilir. Belki o da kasılıyordur. Çünkü orada öyle değil diye hatırlıyorum. Şöyle. Denizden Mustafa'nın evi aynı yerde olmuş gençler. Hani aynı sunucu diyelim. Aynı sunucu olmuş. Gidelim. Ufak bir tarla yapacağız zaten gençler. Çok büyük bir şeye gerek yok. Yemeğimiz falan oluyor zaten. Acaba şunu zarar verebiliyor muyum? Ha, toprağı attı. Bakın görün gençler. Bura başkasının arsası. Zarar veremiyoruz. Bak adam tarla yapmış. Susuz mu yapmış lan? Adam susuz yapmış abi. Hızlı büyümesi için biz sulu yaparız. Sorun değil bizim için. Şimdi gidelim hemen. Bura mıydı lan? Dur ben geçtim mi lan?
Ben evi karıştırdım gençler. Bir saniye. Nereydi bizim ev? Dur geri gidelim gençler. Tanıdık geliyor buralar ama. Biz yanlış yerden döndük. Durun gençler. Buldum evi, tamam. Yani buldum diyebiliyorum. Bakayım. Orada değil. Ne taraftı lan? Evi kaybeden ben. Gençler ben evi bulup geliyorum, hemen bekleyin. Evet gençler, evin yolunu buldum. Şimdi gidiyorum. Şöyle gidelim. Biz şu sokaktaymışız gençler. Şu öbür sokaktaymışız. Yanlış sokaktan dönmüşüm ben. Olsun, sağlık olsun. Yine bulduk, yine bulduk. Şimdi gençler şu şekilde şöyle şuraları gördünüz mü? Daha yeni adamın evini kazamıyorduk. Lag fazla yok gençler. Hani var, yine var tabii ki var. Ama o kadar fazla değil. Şöyle desek şurayı kıralım. Ver onu bana. Suyu buraya koyalım. Evet, çapayı ver lan. Heh. Kıralım böyle. Kırmak nedir ya? Çapalayacağız. Çapala abicim. Hani bu kadar büyük tarlaya da gerek var mıydı? Bilmem gençler. Denizdeki suyu da deniz bir yere yerleştirir herhalde. Emin değilim ama. Herhalde görünce şuraya bir yere falan koyar. Ve hemen evden gidip şey alalım. Ekeceğimiz malzemeleri alalım. Şöyle açıl. Heh. Sanırım bendeydi onlar. Ha, bir tane patatesimiz var. Kabakları ekmeyeceğim gençler. Şuradan 3 tohumu ver. Başka. Havuçları ver. Şu patatesi de al. Şu elmayı ver. Şunun üstüne ekle abi. Şöyle şu şekilde. Heh. Çapası varmış denizde zaten dolu. Şu şekilde şuraya gidelim.
Yok değil mi burada başka? Tohum muhum kalmadı. Tamam. Bunları ekeriz gençler. Ekelim hatta. Videomuzu bitirelim burada. Bir dahaki bölüme de like atacaksınız bakın. Like atmazsanız bir dahaki bölümü beğenirseniz çekeceğim gençler. Beğenmezseniz çekmeyeceğim. Bizim kendi yaptığımız Conconcraft'ta çok beğenmiştiniz. Ona attığınız deli like'ları bu seriyi hani buna da bekliyorum. Bu sefer devamı gelir. Şimdi şu videoya değmeden şöyle çekil bakayım. Şöyle tekrar koyalım. Şunları ekelim. Karışık tarla olsun, sorun değil. Sonra düzenleriz. Hatta denizde büyük bir ihtimal tohumlar daha vardır. Hani envanterinde kalmış çünkü. Çünkü su da ondaydı gençler. Neyse gençler, videoyu fazla uzatmayayım. Edit bana bayağı zorlu olacak. Like atmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye gençler.